Arkadaşlar bizlerden forma, sivit, eşofman takımı vesaire almak isterseniz link açıklamada ve yorumlarda var. Haberiniz olsun. Sponsor değil, direkt biz kendimiz satıyoruz. Bizlerden güvenceyle alışveriş yapabilirsiniz.
Bulamadığınız formalar için Mahmut Erimez Instagram adresinden bana yazar, yazarsanız ben size her türlü yardımcı olacağım.
Aynen.
Ayrıca kupa bardaklar da var. Bir bakın derim linke arkadaşlar. Bize destek olursanız teşekkür ederiz.
Şimdilik videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Benim İlhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Ziraat Kupası Galatasaray Karagümrük maçı izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Ya hiç izlemeye gerek yok baba, neyle izleyeceğim valla.
Ya kardeşim koyup koyup geçeceğiz inşallah Allah'ın izniyle.
Ya döşeyeceğimiz için ne bileyim yani. <laughs>
Arkadaşlar videoya geçmeden önce iki yüz bin abone hedefimiz var. Abone hedefimize bir an önce ulaşalım. Sezon bitmeden inşallah ulaşırız.
Bu videoya özel on bin beğeni gelsin lan. Olur mu lan?
İnşallah gelir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Olmaz lan.
Eğer yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Hazır Fenerbahçe elenmiş kardeş, bizim de burada böyle bir ya, ya, kupa bizim ya.
Ben abi, kupa bizim. Kupa bizim.
O konuda rahatım ya.
Artık kupa bizim. <laughs>
Ondan söyleyebilirim. Fenerbahçe ile bu sene sadece ligdeyiz şu an. Değil mi?
Tamam, şeyde ligde kapışacağız.
Kupada, kupa bizim.
Ee, kupada Beşiktaş'la final oynarız.
Beşiktaş zaten alamaz.
İş, e, bana öyle geliyor yani.
Bana öyle geliyor.
Karagümrük maçı skor tahminini
Ben diyorum ki biz bunları dört bir alırız.
dört bir. Ben de diyorum ki Galatasaray bugün dört sıfır kazanır.
dört bir. dört bir. dört sıfır, dört bir öyle bir şey.
Rahat bir maç olacak. Ben eğleneceğimizi, yenileceğimizi hiçbir şekilde düşünmüyorum.
Bir şey daha söyleyeyim mi? Bir şey daha söyleyeyim. Beşiktaş Galatasaray maçında bir de skor tahmini yorumlarda yardırın bir gelsin bakalım.
Evet, hafta sonu hafta sonu Beşiktaş'la bir maçımız var.
Merak ediyorum valla. Finaldeki rakibimiz Beşiktaş'ı bu hafta da yeneceğiz.
Ondan önce bir moral toparlarız inşallah burada.
Tabii canım, tabii tabii.
Maça geçelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Galatasaray turu geçecek. Maça geçelim. Hadi bakalım.
Bir de bir de şu bir ziraat maçlarını sevmiyorum. Çok soğuk geçiyor Allah'ım.
Hey ya. Spiker beni lal ediyor.
Allah'ım ya Resulallah.
Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Bunlar kim ya? Bunlar var içinden geçer dışından çıkar. Rahat ol. Devam.
Allah Karagümrük geliyor ha. Galatasaray dikkat.
Dikkat oğlum, dikkat.
Galatasaray dikkat.
Oğlum boşluk verdim.
Dikkat.
Aha golü yedik lan.
Dakika altı gol yedik lan.
Aa. Allah.
Ana.
Allah Allah.
Vallahi gol yedik lan.
Oğlum salak saçma iş yapmayın.
<laughs> Sa Şa.
Tak. Ne oldu ya öyle bir de?
Vallahi hiç beklemiyordum ha. Bir de pozisyon öyle çok şey değildi lan, nasıl?
Ya maç döner ya. Döner ya döner. O, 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 ne oldu orada? Offside yok mu lan?
Vallahi
Ana gol yedik lan. Abo.
vay ananı arvadını. Yediğimiz gole bak.
Ya.
Lan Gülay çıkarabilirdin lan.
Ya kaleci bir kendine bir gel ya.
Gülay çıkarabilirdin ya.
Salak salak. Vallahi çıkarabilirmişsin onu.
Ya.
Ya bir şey olmaz, çeviririz ya, ne oldu ki?
Onun hayvan gibi ha. Yemin ederim büyük büyük bir şey lan.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, ne olacak ya? Daha dakika altı altı.
Galatasaray çevirir. Çevir. Sıkıntı yok kardeş.
Ya. Sıkıntı yok, at at bir tane daha at, bir tane daha at.
At kardeş.
Bir gene çevir, sen rahat ol.
At iki at biz gene üç iki yaparız. dört beş iki yaparız lan.
Ya. Buradan da, buradan da bizi mi yeneceğiz oğlum, manyak mısın?
bir sıfır. Ama alırız. Alırız.
Alırız ya.
Sen, sen.
Kim lan bu? Marcao mu?
Marka mı?
He.
Başkan bana.
Marka vay be.
Sik kafalı Japon asker. Kafanı süzdü tarla gibi anlıyor.
<laughs> Alırız alırız, sorun yok.
Vallahi billahi. Offside'e bak öyle. Bütün offside de olabilir. Aa vermedi.
Golü ver.
O golü verdi lan.
bir sıfır. Neyse yapacak bir şey yok ama atarız.
Bir şey olmaz ya, ne olacak? Hadi oğlum hadi kendinize gelin.
Gel üstün.
Geliyor vallahi.
Aha.
Yürü lan.
Allah.
Kaldır oğlum.
Kön. Kön. Kön.
Basın.
Sık. Tete. Tete.
Lan.
Tut.
Ananı. Kaleci kurtardı ya lan.
Lan Tete. Ulan Tete. Biraz daha sert vursan kardeş şöyle köşeye köşeye.
Hakikaten bir, o bir tarafa vursa kesin gollü vallahi.
Ha bak Galatasaray geliyor baba.
Vallahi.
Gel baba gel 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 gel.
Maç bizim oğlum, rahat ol ya. Oha lan Oliveira nasıl yükselmiş gördün mü lan?
Tete. Ama görmedim.
Tete aslında iyi vurdu ha. Kaleci çıkardı oğlum. Aha. Oğlum. Salak salak iş yapıp ikinci yemeyin ha.
Vallahi Karagümrük geliyor, dikkat.
Kapat. Vurdurma lan.
İlk gol.
Oğlum salak salak iş yapmayın ya.
Şşt lan. Kendinize gelin oğlum ya.
Dakika yirmi beş, bir sıfır önde ulan, ikiyi yiyeceğim bir de.
Galatasaray dikkat et lan.
Saçmalama ya.
O adam iyi vurdu ha. Kaleyi bulsa sıkıntı.
Ulan kaleyi bulsa kaleci babayı kurtarır. Şutu görmüyor musun sen? Şimdi bir serbest vuruş kullanacağız. Dakika otuz bir oğlum. Bu gol dakikası. Hadi lan Kerem, güzel bir orta. Icardi olacaktı, kafayı görecektin sen. Devam ya.
Geldi. Gelir lan.
Orta geldi. Kerem ortana sokayım ya.
Sağ ol lan.
Aha. Vur topu! Gol!
Aa gol! Ananı satayım lan, sıyırdı lan.
Kedi siki farkıyla Allah'ıma olsa gitti. Yemin aha şu kadar bir farkla gitti.
Apo lan. Apo bunu nasıl kaçırırsın lan?
Direğe böyle sürttü sürttü böyle aradan soktu, yemin ediyorum sana.
Apo sen bunu nasıl kaçırıyorsun ya?
Bomboşsun lan bir de.
Bomboş lan Apo.
Offside var mı bilmiyorum ama.
Lan senin için çok basit lan bu.
Ana kaçana bak ya lan. Dakika otuz bir ondan girmedi.
Baba çok basit.
Vallahi bak ondan girmedi bak.
Vallahi dakika otuz bir ya.
Cenabet. Bak yani Karagümrük geliyor.
Lan kardeş. Allah Allah, hala geliyorlar ya.
Ya dönen toplar da onlarda kalıyor ya.
Çık lan. Çık lan kontrole.
Çık çık çık. Koş oğlum. Git tekle yürü.
Kerem koş.
Yürü oğlum. Yürü oğlum.
Önünde Zaha var oğlum. Af.
Daha geç onu.
Zaha. Aferin. Sık lan.
Bas oğlum oradan.
Hadi.
Bassana Allah. Seni vuruşuna sokayım Tete. Ya daşak mı geçiyorsun be bizimle?
Allah'ım ya.
Yemin ediyorum şaka gibi ya.
Tete senin olmayan Allah olmayan ayağına sokayım hemen.
Bomboş lan, daha hangisi dolu olacak ya? Abi daha hangisi dolu olacak anlamadım ya.
Allah'ım ayağa bak ya. Ayağa bak, aya ayak yok, ayak ayak.
Sanki antrenman şutu atıyor böyle piu diye topu atıyor. Dingil herif ya. Ya küfür etmeyeyim diyorum da sinirlendiriyor. Karagümrük'le oynuyor lan. Dakika kırk kırk.
Atacağız atacağız.
Vallahi billahi ya.
Atacağız atacağız.
Vur!
Sık sık at at.
At lan bu sefer! At lan! Ya sokarım ha!
Ayağını sikeyim senin, yeter be.
Ya sen ya çıkarın şunu ya! Vallahi çıkarın ya! Sokacağım tetesine metesine ya!
Kardeş sende ayak falan yok mu ya?
Bu ne ya? Allah'ıma sinirlenmeye başladım ya.
Ya yemin ederim çıldırttı beni ya.
Ya bir dünya, ya dünyanın parasını alıyor bu adam ya. Böyle oyun mu olur kardeşim ya? Lan iki, üçüncü oldu lan bu bomboş lan.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. bir sıfır geride kapattık ilk yarıyı.
Vallahi ben sinirliyim. Abi bu T T dingiline sinirliyim. Abi çıkarın şunu ya. Böyle bir şey yok ya. Vallahi billahi ya. Lan on tane de gol yesem umurumda değil de. Ya kardeş böyle salak saçma goller kaçmaz ya.
Arkadaşlar valla ne yalan söyleyeyim kötü oynuyoruz. Ben yeneceğimizi gene düşünüyorum.
Vallahi billahi ya.
Alırız, sorun yok.
Ya ben de ona inanıyorum da.
Ama yani
Şu görüntü hoşuma gitmiyor yani.
şu teteyi çıkarsın da sinirim bozuluyor.
Ya şimdi şimdi biz burada dört beş tane gol atıp Beşiktaş maçında moralli çıkmak var ki böyle salak salak futbol oynuyoruz ya, korkutuyor ya.
Yani stres yapıyoruz. Bakacağız artık ne olacak. İkinci yarıda görüşmek üzere. Sen hata yapma. Yapma yap.
La aha.
Faul yok mu lan?
Oğlum yeme yeme.
Yeme ananı.
Of.
Oo. Faul yok mu ya?
Ulan var ya Allah'tan oyuncu vuramadı bak. Kaleci ayrı bir dingillik yaptı kör. Oğlum sen hata yapmazdın ya, sana ne oldu ya?
Faul yok mu ya? Onu ben faul sandım da.
Algaz iki yiyorduk ha Karagümrük'ü.
Valla bok yoluna gidiyorduk ha. Dikkat edin ya.
Aman oğlum aman maçı çevireceğiz diye hayal ediyor. Siz de aman ha.
Al al, al orada al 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 al.
Dayı.
Dayı dayı. Baba kurbanın olayım ya, yeter ya.
Dayı vurdu da kaleyi bulmadı ya.
Olmuyor ya, olmuyor.
Apo! Oğlum ne yapıyorsun sen?
Apo. Kurbanın olayım yapma. Bak gol bekliyoruz, yapma.
Gol mol yeme ha. Allah'ıma ağır söver. Vurdu mu lan?
Ananı arvadını yapma.
Ya Allah'tan adam gerizekalı, yemin ediyorum yoksa iki sıfır olacak ya.
Lan kalbim götümde attı.
Abi vallahi bir lan sana sana top oynamayın ya.
<laughs> Karagümrük'e de eğlenecek halimiz yok Galatasaray, bak kendine gel ya.
Ya en kötü bir bir yap, uzatmada gene hallederiz. Dakika yetmiş oldu be. Allah belasını vermiyor, topu kaybediyor.
Faul. Zaha harbiden bu maç.
Aha geri aldı lan.
Hadi lan Zaha. Hadi oğlum. Sık.
Sıksana lan.
Ya Zaha.
Allah'ım sa vur sen vur. Vallahi iyi ge gel yok da.
O çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya.
Birini şut atsanız zahmet olacak da. Şöyle yürü lan.
Vur lan sen vur lan.
Gol!
Ananı.
Ananı direğine sokayım senin be.
Lan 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 lan.
Ya direğine sokayım ya.
Aaaa!
Abi bu direkler artık birine girsin ya. Vallahi billahi.
Ananı arvadını şuta bak. Şuta bak, kaçan şuta bak, şuta şuta.
Abi direğe çarptı ya, şuta bak.
Top böyle böyle gitti lan.
Ananı satayım.
Hadi hadi taraftar kendine gel hadi ya.
Vallahi kardeş bu dakikalarda acayip yüksek. Lan direğine sokayım seni.
Lan sen ne güzel vurdun lan.
Taraftar acayip hareketlendi. Biz var ya, oh.
Bayağı iyi vurdu ya.
En az bir gol atıyoruz abi. En az bir beraberlik uzatmaya gidiyoruz. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Abi şu gole bak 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 bak.
Vay bak şuta bak bak. Şuta lan ne golü.
Ha gole diyorum şu ananı.
<laughs> Keşke gol olaydı.
Ananı satayım.
Ananı satayım.
O direğe çarpıyor ya. Kalenin içine zım diye inecekti. O zaman burada at gibi kişneyecektim. Ananı satayım ben.
Doğru düzgün atak yapamıyorlar ya.
Kaptırma orada.
Al al, al işte.
Aha.
Ananı avradım.
Oğlum gene kontra yedik ya. Arka çok boş ya. Dikkat Emre hızlı oyuncu. Vurdurma. Onu satayım.
Hosiktir ya.
Lan oğlum Fenerbahçe'yle dalga geçtik yenildi diye. Biz şimdi iki sıfır yeniliyor. Ananı.
Eğlendik. Aferin oğlum.
Şaka mısınız oğlum siz?
Aferin kardeş, aferin. Aferin Galatasaray.
Vallahi yapacağınız işe var ya, ayakla gireyim, kafayla sokayım.
Lan iki lan şu videoda, şu videoda kupa bizim dedim. Kupayı alacağız dedim.
Yani
Fenerbahçe elendi artık bizim de dedim. Şu maçta dört atarız da dedim.
dakika seksen dört iki sıfır yeniliyor, iyi mi?
Yediğimiz gole bak.
Vallahi yapacağınız işe kaleci far görmüş tavşan gibi kaldı böyle.
Komedi gibi gol yedik ya. O adam
Top da öyle bir yere gidiyor ki ne hikmetse yani. Yemin ediyorum beş yüz tane vur, bir tanesi girer, o da böyle girdi yani.
elendik elendik. Elendik bitti. Tamam, aferin Galatasaray.
İyi bok yedik. U E F A'dan da elendin, buradan da elendin.
Aferin. İki le bir bir haftadan bir hafta. Bir hafta içinde iki tane kupadan elendik ya.
Ha. Vallahi ya on gün önce Prag'da elendik ya. Bir de geldik Ziraat.
Ha, hafta sonu da lig var. Hafta sonu da derbi var.
Beşiktaş'ta bir de. Bu oyunla inşallah Beşiktaş karşısına çıkmayız. Allah'ıma kitabıma. Vallahi öyle. Ya vallahi bak bu umurumda değil. Ya bu Galatasaray böyle olamaz ya. Sen Galatasaray'sın ya. Olamazsın sen ya. Vallahi billahi çöküş mü başladı bizde? Ne oluyor abi ya? Allah belanızı vermiyor ya. Vallahi billahi sinirlendim ya. iki sıfır ya. Vallahi şaka gibi ya. Vallahi şaka yakışmıyor ya.
Ben konuşmayacağım.
Ya sanki konuşsak bir şey mi değişir anasını avradını satayım.
Çünkü o kadar o kadar o kadar çok söz ettim ki taraftarını bu kadar aciz duruma düşürdüler ya. dört sıfır dedim lan şu maça.
Vallahi billahi. Ya rakip de Karagümrük'e gözünü seveyim ya.
dört sıfır dedim, dört sıfır.
Vallahi billahi ya. At bari erken ana Allah iki.
Ayağını kafana sokayım senin ben, o kafa vuruşuna sokayım.
Bir de dakika seksen beş iki sıfır.
İki sıfır.
Vallahi şaka gibi. Billahi de şaka gibi ya.
Ama gerçek. Soktular. Koydular. Bitti. Evet arkadaşlar maç bitti. iki sıfır elendik.
Vallahi eğlendik.
<laughs> Şu maça dört sıfır kazanırız dedim.
Fenerbahçe'yle Fener Fenerbahçe'yle o kadar dalga geçtik.
Aslanım iki sıfır elendi.
Üstüne geldik biz de eğlendik. İyi mi? <laughs> Vallahi komik lan.
İyi bok yedik.
İlginç yani, vallahi şaka gibi.
Kendi halimize gidebiliriz.
Eğlenmek koymuyor da ya bu futbolla olmayacak yani, vallahi olmayacak.
Öyle bir de hafta sonu derbi var, bakacağız artık.
Ya birliği kaldı ya elimizde. Şampiyonlar Ligi düş UEFA'ya.
Bilmiyorum artık.
U E F A'da elen, Ziraat'te elen, birlik. Çözüm bu iş.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bizlerden alışveriş yapmak isterseniz de link açıklamada ve yorumlarda var. Haberiniz olsun. Elendik, yapacak bir şey yok.
Olmayan formalar için de Instagram'dan bana Mahmut Erimez adresime yazarsanız yardımcı olurum.
Instagram'a.
Çünkü her formayı o siteye katamıyoruz.
Aynen öyle.
Haberiniz olsun.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.